كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Evet arkadaşlar. Şimdi Instagram'dan, YouTube'dan gelen e, sıkıntılı sorulardan birkaçı da şu. Özellikle hanım kardeşler bununla alakalı çok mesaj atıyor. Yani bunu, yani bir şey diyeceğim de ağzımın ayrı kaç. Ondan sonra diyorlar ki niye böyle yapıyorsun? Yok sarhoştum, yok sinirlendim, yok çok kızdım. E karıyı boşadım. Oyuncak mı bu iş? Oyuncak mı bu iş arkadaşlar? Yani evlilik oyuncak mı? Değil. Evlilik Allah Celle Celaluhu'nun emridir. Bak Allah'ın emridir diyorum. Başka bir şey değil ha. En büyük sünnetlerdendir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlenmeyenin dini yarımdır diyor. Ne demek dini yarım ya? Dini yarım çok kötü bir tabirdir ha. Evlen ki dinini tamamla. Bekarsan, bekar kalırsan günaha meyilli olursun. Evliya değiliz arkadaş. Evliya değiliz. Kutup değiliz, gavs değiliz, bilmem ne değiliz. Yani biz kalkıp da bu şeyle, bu ahvallerle evlenmeyip bekar kalıp günahsız kalabilecek kapasite var mı bize? Yok. E, evleniyorsun sonra canım sıkıldı, boşadım. Sinirlendim, boşadım. Çok sarhoştum, hatırlamıyorum. Böyle bir şey yok arkadaş. Hanımlar diyor ki kocam bana bunu dedi, nikah düşer mi? Arkadaşlar maalesef bunu aslında bununla alakalı çok uzun bir sohbet yapmamız lazım ama biz yine maalesef kısa kısa geçiyoruz. Dedim ya çoğunun cevabı hanım abla diyorum geçmiş olsun artık siz karı koca değilsiniz. Hanım ablalar ne diyor? Biz diyor ayrılamayız. Biz diyor ne yapamayız? E, zina yaparsınız bana ne? Ben söylüyorum. Ben verilen fetvayı söylüyorum. Eğer ki böyle bir şey varsa kocan sana üç defa boş ol, boş ol, boş ol dediyse bitti. Telefonla mesaj çekse bile bitti. Arkandan duymadın, görmedin. Mesela karın misal diyorum Ankara'da, sen İstanbul'dasın. Arkasından duymadı. Üç defa ben onu boşadım, boşadım, boşadım dersen bitiyor. Annenin evine git. Üç defa boşanma niyetiyle dersen yine gidiyor. Bu işin şakası var mı? Oyuncak mı bu iş? He? Kadını alana kadar canın çıkıyor. Ma dünyanın masrafı, milletin anasını ağlatıyorsun. Düğünler, masraflar, paralar, bilmem neler havada uçuyor. Daha bismillah anlaşamadık. La anlaşamayacaksan niye evleniyorsun? Evet arkadaşlar bu sıkıntılı mesele. Boşanmak artık oyuncak haline gelmiş. Bu kelime ağzından çıktıysa siz artık bittiniz. Bu işin şakası yok.
Ondan sonra hanım abla mesaj ediyor. Günlerdir ağlıyorum. Aylardır ağlıyorum. Abla kusura bakma da yani her şeyden önce bizim bu erkeklere, bu erkek de demek lazım, o odunlara, o odunlara, o meşe odunlarına bunu hocalar yapacak arkadaş. Adamın da sıkıntısı var. Aynı adam ya bir aç bak ya bir otuz iki fazla ne yazıyor? Bir bak bakalım. Ne emrediyor? Nikah ne bozar? Değil mi arkadaşlar? Bunu daha önce konuştuk. Evleniyorsun arkadaş. Çoğunuz bekarsınız. Bak söylüyorum ha, kulağınıza küpe olsun. İma, imam nikahına ne düşünür? Biz ne yaparsak, ben ona ne söylersem, o bana ne yaparsa, ben ona ne kızarsam ne olur? Nikah nasıl olacak? Bilmiyoruz, öğrenmiyoruz ama Mersin İdman Yurdu bunu almış. O güzel. Papua Yeni Gine bunu transfer etmiş. O güzel. Adam Afrika'daki kulüplerin bütün kadrosunu sayıyor. Ama otuz iki farzı bilmez. Nikah ne düşürür bilmez. Ben hanımla ne yaparsam bizim sıkıntımız olur. Ya senin sırtın bana benim annemin sırtı gibi demek nikah düşürüyor. Ya böyle bir şey var mı arkadaşlar? Bunu söyleyen adamlar var ya. Daha neler neler ya diyorum ya. Şu hanımlardan gelen mesajlar başlı başına saatlerce sürecek sohbet meselesi. Hanımlar çok dertli. Ama kocalar da yontulmamış yani. Bir daha söylüyorum. Kadını alana kadar ortalığa ayağa kaldırıyorsun. Bilmem senin için dağları delerim, bilmem köprüleri yaparım. <laughs> Lan artist, köprü yapacağına git şeyi öğren. <laughs> Nikah ne düşürüyor. Öyle. Bak buradan etrafınızda varsa bak arkadaşlar hepiniz eşi, dostu, akrabası olan insanlarsınız. Yanınızda, yörünüzde varsa evlenmeden değil ki. Arkadaş bak evlilik ciddi bir şeydir. Nikah ne düşürür, nikah ne bozar. Bunları bir öğrenin. Birbirinize karşı öyle yok sinirlendim, boşadım, canım sıkıldı, yeter lan bilmem ne. Böyle bir şey yok. Bunları aşılayın. Eğer aşılamazsan yuvalar yıkılıyor. Son iki üç senedir boşanma oranları iki üç senedir özellikle boşanma oranları evlenmenin iki katına çıkmış. İki katı. Bu kadar kadın ortada kalıyor ya. Erkeğe bir şey fark etmiyor ki. Erkek işine bakar, devam eder. Ama olan kadını olur. Erkek boşanınca ne diyorlar? Gözde bekar. Kadın dul. Hareket bu, dul. Ne oluyor ya? Arkadaşlar önemli mesele. Dikkat edeceğiz. He, anlaşamazsan ayrılırsın, bu ayrı bir şey. Bu helaldir. Ama canım sıkıldı bilmem ne. Git lan boşan, böyle bir şey yok. Bakın arkadaşlar, şunun fetvasını söyleyelim. Bir adam karısına üç defa boş ol, boş ol, boş ol derse bitti o iş. Bazı hocalar <laughs> bunu <coughs> yumuşatmaya çalışıyor ama bunu e, ekseri ulema, büyük alimlerin çoğu üç defa dediyse diyor ki bu iş bitti. Peki nasıl geri evleniriz? Gelen soru bu. Peki nasıl geri evleneceğiz? Bak şarta bak.
O ilk başlarda aşkın, çiçeğin, böceğin olan, sonralardan şeytan, bilmem ne. Kadına demediği hakaret de kalmıyor. Yaratık, cadı mısın, pislik misin, nesin sen? Sokakta mı bulduk seni? Ne ne hakaretler. Ya alırken şey diyordun, Barbie diyordun, Cindy diyordun. He? <laughs> Alırken mankendi kadın, ne oldu? Evrim mi geçirdi? Gorile mi dönüştü kadın? Öyle kardeşim aynı diyor, maymuna benziyorsun, tipe bak diyor. He. Gelelim mevzuya, nasıl evleneceksin, nasıl boşanacaksın? Bak şimdi üç defa onu dedim, bitti bu iş. Üç defa boş ol, boş ol, boş ol dedin. He, nasıl geri dönecek? O boşadığın karın normal bir şekilde, hani seninle nasıl evlendi ya, başka bir adamla evlenecek. Normal bir şekilde evlenecekler. Normal. Gayet evli, yeni bir evlilik gibi. Normal bir şekilde ilişkiye girecekler. Evet, karı koca gibi. Ve ve o sonradan evlendiği adamla herhangi bir, yani şeyle anlaşmalı değil. Anlaşamadı değil. Uzun bir zaman sonra da olabilir mesela. Belki seneler sonra. Normal bir şekilde boşanırsa ancak geri evlenebilirsin. Aldın mı cevabı? Niye? Allah Celle Celaluhu niye bu şartı koyuyor? Niye bu ağır hükmü koyuyor? Boşanmayın diye. Adamın zoruna gidiyor ya. Sen beni nasıl bıraktın lan? Ne, sen nasıl başkası evlenirsin? E sen bana geçen gün boş ol boş ol dedin. Salladın beni. Sokağa attın, git defol git ananın evine dedin. E madem sen bana defol dedin, anamın evine yolladın. O zaman bitti bu iş. Konuşmamızın bir anlamı var mı? E, yok. E nasıl olacak bu iş? Sen hayırdır? Üç defa o iş dedim, bitti. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Yok üçten dokuza bilmem ne. Böyle bir sürü talak şeyi var. Dedim ya bak, ekseri ulema üç defa bu işi söylediyse bu iş bitiyor. Yani bazıları işte üç defa dedi mi bir defa diyor. Bu çok yani fetvası bunu çok baz alınmıyor. İbn-i Teymiye'nin de fetvası bu. Biz o yüzden çok şey, Mustafa İslamoğlu falan bunun fetvasını böyle veriyor. Gerek yok. Dedik ya bak, hanım ablaların bir sürü derdi var. Hani üç şeyin, üç şeyin şakası da ciddisi de ciddidir arkadaş. Bir, nikah. Nikahın şakası da ciddisi de ciddidir. Bu işin şakası yok. Talak. Talak da o şekilde. Yok ben şaka yaptım. Bitti. Şaka ile bile üç defa karına boş ol desen karı koca değilsin. Yaptığın her ilişki zina. O birleşmeden doğan çocuk hepsi veledi zina. Hadi bakalım oyuncak mıymış bu iş? Ondan sonra köle azadı. O da aynı şekilde. Şimdi bazı kardeşler de sözlüyken hemen imam nikah yapıyor. Hayır. Bak şimdi ben imam nikah kıyıyorum. Diyorum ki nikahınıza ne kadar var? Bir hafta falan varsa tamam eyvallah. Ama iki ay var, üç ay var. Yok diyorum. Hayır. Niye? Daha sözlüyken imam nikah kıyıyorlar. İşte el ele gezersiniz, haram olursunuz. İyi de kardeşim sen onu sözlüyken imam nikah yapıyorsun. Otomatikman karı koca oluyor. Bunların yan yana yatması lazım.
Bir sene sonra evleniyorlar. Bazıları iki sene sürüyor. İki sene ya arkadaş, sen Allah indinde, İslam dininde karı kocasın. O ayrı yerde yatıyor, o ayrı yerde yatıyor. Nasıl oluyor bu iş? Karı koca. İşte el ele tutuşurlar, harama düşmesinler. Ne oluyor ondan sonra biliyor musun? Şeytan kana bir karışıyor. Ya diyor siz karı kocasınız. E hadi bakalım cumburlop. Yaptıkları helal mi? Helal. Peki ne oluyor biliyor musunuz? Arada daha düğüne vakit var değil mi? Düğüne kadar şeytan sizi boşuyor. Anladın mı mevzuyu? Ya. Sonra ne oluyor? Kız ortada kaldı. Daha gelin olmadan dul oldu. Ya. İşte o yüzden diyoruz arkadaşlar, şakası yok bu işin. İmam nikahı kıyacaksanız, kıydıracaksınız düğününüze bir hafta kala. Bir hafta. Efendi Hazretlerimizin usulü de böyle. Bir hafta varsa hemen eyvallah. Ama bir ay var, iki ay var. Kıymayın. Kıydırmayın. Şeytan kanınıza girer. Kızın da canını yakarsın. Ondan sonra kardeşim şeytan der ki ya sıkıldım, bıktım işte. Araya bir şey sokar. İşte yok nişan alışverişi, nikah alışverişi. Yok ananlar bunu istiyor, yok dedenler bunu istiyor, yok atanlar bunu istiyor. Ben de bu kadar alacak para yok. Bu kadar altını kim alacak? Anlaşamadık. Tak boşan. Ne oldu? Kız kızlığından oldu. Oğlan herif devam ediyor, işine bakıyor. Nikah işi ciddidir arkadaş. Bu laf ağızdan çıktıysa artık bitti sizin işiniz. Karı koca değilsiniz. Siz artık birbirinize haramsınız. Nokta. İnşallah anlatabildik. Yani bunu da <coughs> dedim ya, çok hanımlardan çok soru geliyor. Geçen gün de bir hanım kardeşten bir soru geldi. Bayağı o da bir dertliydi bu konuyla alakalı. O konuya çok girmeyeceğim.